Merhaba Team Hunter'ın gibi sizlerle ilk videosunda beraberiz. Bugünkü videoda sizlerle Team Hunter'a nasıl katılır videosu çekeceğiz. Yanımda da Team Hunter'ı kurarken bana yardım eden bir kişi var. Konuş lan.
Kim abi?
Sensin. Neyse. Bugün de sizlerle bu arada beni tanıyorsunuz sizlerle. Hayatın hangisi? Şöyle hemen kanalıma gireyim.
Zaten bak. Videonun adı bile mi öyle lan?
Abi 80 abone, 81 abone. Şöyle bir kanal zaten. Şöyle şey görüyorsunuz zaten. Bir dakika lan.
Ne ben
Kanka videodayım. Böyle yazalım. Tamam abi, hemen şöyle Team Hunter'a katılmayı göstereyim, değil mi Kaan?
Aynen.
Şimdi Team Hunter'a katılmak çok kolay bir şey. Abi, hakkındaya giriyorsunuz. Böyle Team Hunter'a giriyorsunuz ve hakkında kısmına giriyorsunuz. Lan gir lan. Heh. Hakkında kısmında burada Team Hunter katılma var. Buraya tıklıyorsunuz. Bir tane form. Klasik. Şimdi Team Hunter katılma diye bir şey var. Şimdi burada kanalınız kaç abone yazıyorsunuz. Şöyle mesela atıyorum. Benimki 81. Burada kaç yaşındasınız diyor. Burada istediğinizi yazın yani. Bunların hepsini yanıtlamanız zorunlu. Bir tek şu zorunlu değil. Bunu da at ben şöyle. Kanalınız adı nedir yazıyorsunuz. Benimki. Neden team'e katılmak istiyorsunuz? Bunu da doldurun. Yani eğlenmek için. Ben bunları şey yapacağım. Tam ortada yapacağım. Ya bunlar nerede boş da olsa olur. Skype'ınız. Bu da zorunlu. Sonra gönder diyorsunuz. Ve bana geliyor. Bu şekilde Team Hunter'a katılacaksınız. Team Hunter'ın amacını anlatayım. Değil mi Kaan?
Aynen. Ya ben
Team Hunter'ın amacı ne? Team Hunter'ın amacı ne? Team Hunter'ın amacı bir insanların abone kasması ve işte arkadaşlıklar kurması. Bu. Team Hunter'a girdiğinizde ben böyle şey yapacağım.
ben de bilmiyorum. Team ne işe yarıyor?
Abi işte böyle arkadaşlar falan kurup abone kasıyorsunuz. Ve kanalınız kaç aboneyi 20 yani bir dakika abi, hayır. 10 abone ve üstü sadece katılabilir Team Hunter'a. Bu da üzücü bir haber yani. Ama yine de ben bakarım hani videonuza. Eğer kaliteliyse yine de alırım ben sizi. Hani ne?
Ben yani katılamam.
Abi yok, ben seni alırım. Ben seni alırım da. Yani şöyle hemen Team Hunter. Şu anlık daha banner'ımız hazır değil. Banner ben hazır diyeceğim. Yöneticiler gördüğünüz gibi. Yani bu güzel bir şey olacak.
Bir dakika.
Team. Bunda inanıyorum. Bu ne?
Ne?
Şu yanda Yiğit Ertekin yazıyor ama ben onun yanda Yiğit Ertekin yazıyor ama ben onun kardeşiyim.
Ne? Evet. Abi şey, burada hani siz katıldığınızda ben şöyle sizin adınızı yazacağım. Şu şekilde, bir dakika abi. Kanal ekle. Buraya ben işte katılanlar mesela, katılanlar, buraya sizin kanal adını da yazacağım. Ekle diyeceğim. Bakın şöyle mesela bu benim kanal. Ekle. Burada hayatın hangisi çıkacak. Ben de bittiye tıklayacağım ve burada sizin de adınız çıkacak. Yani herkes birbirine abone olmak zorunda. Bu bir zorunlu yani. Ben kontrol edeceğim. Bu. Hani açıklamada formu zaten ben vereceğim. Buradan kayıt olabilirsiniz. Neyse bu videoda bu kadar olsun o zaman. Team Hunter.
Zaten videosu.
Ne?
Zaten bir tanıtma videosu.
Aynen, bu zaten tam videosu. Bu şekilde kayıt olabilirsiniz ve tam yani böyle arkadaşlar ben daha yeni kurdum zaten. Daha bugün kurdum.
Bu Yasin 2 saattir onları aradı.
Bir dakika.
Konuştu konuştu. Sayfayı kurmamız o kadar sürdü ya.
Abi yok ama iyi arkadaşım. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Team Hunter'a katılmayı unutmayın.